Bu adam şimdi bu kayayı görse size ne der?
Baksana ne kadar hor davranıyorlar mallara.
Öner amına koyayım çevirdiler sanki de feleklere koyuyoruz. Su gene gelecek.
Bunu YouTube'a verelim mi kanka?
Felekler gene gidecek. Siz böyle bu kayayı nasıl alacağınızı zannediyorsunuz?
Benim suçum yok diyor. Titanic batıyor, uşak diyor ki bana ne? O da içinden. Sadece ben mi batacağım? <laughs>
<laughs> Mübarek'in kafası çok güzel.
Arada bu son verelim mi sana? Diye.
Bir müzik koysana şu yan tarafa.
Aa.
Şu yandan onu da çeksin.
Ne koyayım?
Kafadan çalan var ya.
Erler film gururla sunar. Yönetmen.
Kanka alalım mı güzel bir kamera?
Yönetmen Murat Öztürk. Yönetmen yardımcısı Ömer Bayram. Stüdyo şefi Meriç Gençtürk. Başroller
Kemal Sunal.
Şener Şen.
İşte en önemli nokta burası. Kumun kayaya battığı nokta.
İlyas Salman. Az dur, film başlamadı oğlum. Sen böyle yaparsan bu film sezon finaline kadar yetişmez yani ha.
Niye? Hayrola? Sezondan ne sıkıntın var senin?
Bütçe, bütçe düşüyor bütçe.
Tabii tabii. Oradan aç yardım.
<clears throat> Evet, canlı bir olay gerçekleşti.
E konuk oyuncu, konuk oyuncu.
Ha, konuk oyuncu. Kaydetmiyor ki Murat, öyle izliyoruz.
Nasıl
Vallahi <laughs> kaydetmiyor ya. Bak şimdi kaydetmeye başladı lan.
ediyor birader.
Lan red yazınca koydu diyor, beni delirtme.
Ediyor bak şimdi bana. Oğlum uzunluğu aldım bak. Yanıp sönüyor. Kimin o lan?
Uzunluğu almış.
Filmi, filmi gazete. Ya!
Uzunluğu almış.
Miş, mişi duydunuz.
Ne? Sanki ben de çekiyormuş gibi böyle yapıyorum. Ama seninkine bakıyorum.
Bu videoyu uzaklaştırdım.
Ne? Sorma. Evet.
Oğlum bak dalga geldiği zaman hemen çekin lan.
Ya bana bak. Arkalardan biraz ışık istiyorum. Işık ışık.
Stüdyo şefi de bu konuda cansız. Lütfen destek bekliyoruz.
Tamam güzel. Evet dalga bekliyoruz dalga.
Evet.
Evet muhabir Meris Gençtürk. İyi akşamlar Meris Gençtürk.
İyi akşamlar efendim.
Bu İnağzı sahilinde çıkan yaralama falan filan.
Kayıp olayında ne gibi bir e, araştırma açabiliriz?
Ben açabiliriz. Evet kanca geldi. Sayın Ömer arkadaşım kanca getirdiler.
Şu anda bir araştırma söz konusu değil ama.
Evet.
E, bilimsel konuşmayalım.
E bu araya bir koy. E bu araya bir laf koymak istiyorum.
Melis, bilimsel konuşmayalım.
Bir dakika Sayın Ömer arkadaşım. Bu araya bir laf koymak istiyorum.
Evet.
E bu seçimlerden ne olacak?
Hadi koy bakalım.
Hiç uyandırmıyoruz bu arkadaşları. Film yapıyoruz.
Seçimler, e, seçimler devam ediyor Murat Bey. Seçimler e, en hızlı, en süratli şekliyle seçimler devam ediyor.
Of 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 Ömer muhabbet boş muhabbet. <laughs>
Ama gönül elden ne gelir?
Le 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 hale hale.